Evrenin matematiğine hoş geldiniz. Bugünkü konumuz bereket günü. Peki nedir bu bereket günü? Herkesin bu kadar merakla beklediği ve heyecanla takip ettiği, uyguladığı bu özel günün anlamı nedir? Hadi gelin bir bakalım. Numerolojide her günün bir enerjisi olduğundan bahsetmiştik. Günün enerjisi tarihin bütün rakamlarını gün, ay, yıl olarak tek tek toplayıp tek basamağa düşürene kadar topladığımızda sonuçta elde ettiğimiz rakam. Bereket günü dediğimiz ise bu rakamın sekiz olmuş hali. sekiz günleri bereket günleri olarak karşımıza çıkıyor. Peki bu bereket günü ritüeli nasıl olur? Evrensel gün olarak hesapladığımız bu sekiz günlerinde, yani bereket günü diye işaretlediğimiz günlerde herkes bütçesine göre, gerekirse bir lira, on lira, yüz lira, bin lira, her neyse o bütçe, ona göre kenara para koyuyor. Böylece evrendeki o bereket enerjisinden faydalanıp kendi cüzdanımıza, kumbaramıza, kavanozumuza, neyse o, ona bir şekilde bereketi getirmiş oluyoruz. Hayatımıza bereketi, bolluğu çekmiş oluyoruz. Peki bu para koyma dediğimiz şey sadece bereket günlerinde mi yapılır? Bereket günlerini kaçırmayın bence. Ama onun dışındaki günlerde de kumbaranıza para eklemek tamamen size kalmış, gönlünüzden nasıl geçerse. Bir de zaten bu bereket gününün böyle hafif o, o enerjilerini hissetmeye başladıkça göreceksiniz ki mutfağınıza, evinize, alakasız yerlerden bir şekilde bereketin geldiğini de hissedeceksiniz. Bu bazen evinize gelen bir kilo ayva olabilir, bazen bir ikram olabilir, bazen de bir erzak olabilir. Her ne olursa olsun burada özellikle bereketin geldiğini bir kere görebiliyor olmak gerçekten çok önemli. Benim aldığım dönüşlerde kimisi ev aldım diyor, kimisi araba aldım diyor, işte altın alıp şey yapanlar var, böyle bereketini artıranlar var. Buna ek olarak bazen hani böyle görünür bir şey olmayabilir. Benim de mesela en çok yaşadığım şey, birkaç kişiden de bu şekilde dönüş aldım. Mesela maaşım geldikten sonra eskiden böyle tamamen biterdi, eksiye düşerdi, bir şekilde böyle yetiremezdim. Şu anda mesela hani maaşımın bitmemesi, bir şekilde harcamaların azalması vesaire, bunlar da aslında birer bereket göstergesi olarak düşünülebilir. Şimdi yurt dışında da çok fazla takipçim var. Onlar da soruyorlar tabii, sizin işaretlediğiniz bereket günleri bize göre nasıl oluyor, saat farkı var vesaire. Dediğim şey şu, telefonunuza bakın, bereket günü atıyorum üç Ocak'sa, üç Ocak mı? üç Ocak, tamam. O gün hala bereket günü ve kenara paranızı koyabilirsiniz demektir. Peki bereket gününde parayı nereye ve nasıl koyacağız diye konuşmak gerekirse. Örneğin benim böyle bir Feng Shui kitabım var. Ben bunun içinde biriktiriyorum paramı. Her bereket günü geldiğinde buraya böyle ufak eklemelerimi yapıyorum.
Ve e, mesela eşimin böyle bir bardağı var, o buraya ekliyor. Bu dediğiniz şey bir kumbara olabilir, bir kutu olabilir, bir kavanoz olabilir ya da gerçekten böyle hani alıp kullanmadığınız bir böyle izbe bir yerde olabilir. Çok ışık almaması gerektiğini söylüyorlar ama bu bence tamamen size kalmış. Nasıl inanıyorsanız, nasıl içiniz rahat ediyorsa ve paranızın nerede güvende duracağını da hissediyorsanız tabii ki ona göre bakmak lazım. Çünkü şey diye mesajlar da çok alıyorum. Ya benim bereket kutumu eşim boşaltmış, bir anda harcamış, çocuğum almış kaçmış <laughs> vesaire gibi şeyler de oluyor. Onun için güvenli bir yerde tutmakta da fayda var tabii ki. Peki bu parayı ne zamana kadar biriktireceğiz dersek aslında burada bir hedef koymak her zaman çok iyi. Ama bir hedef lütfen. Bazıları beş kumbara yapmaya çalışıyor. O çok odak dağıtıcı bir şey. Bir şeye odaklanmak ve onu imgelemek gerçekten onun size daha çabuk gelmesini sağlıyor. Bu nedenle hani bir niyet koymak güzel aslında en başında. Ben şunun için berekete niyet ediyorum diye paranızı koyabilirsiniz. Bunun herhangi bir özel sözü, özel duası yok. Kendi gönlünüzden, içinizden nasıl geliyorsa, nasıl sizi gerçekten o bereketi içinize çekebileceğinizi, hayatınızı bereketle, bollukla doldurabileceğinizi hissediyorsanız o şekilde berekete niyet ederek bir cümle kurmak yeterli olacaktır. Bu niyetimiz olmaya yüz tuttuğunda bir şekilde, bu kimisi için mesela bir mutfak robotu olabiliyor ya da e, ev almak gibi büyük bir amaç da olabiliyor. O nedenle e, o amacınız gerçekleşene kadar lütfen lütfen o paraya dokunmayın. Paraya ihtiyacınız varsa da gerekirse bereket kumbaranıza bir lira koyun ama gene de dokunmamaya çalışın. Oradaki o bereket enerjisini bozmamakta fayda var. Dileğiniz gerçekleştiğinde ise artık o parayı harcayabilirsiniz ve yeni bir dilek için tekrar bereket paranızı biriktirmeye başlayabilirsiniz. Biz takipçilerimle bu bereket parası ritüeline iki bin yirminin Ocak ayında başladık. Ve bu ritüelle birlikte tabii üzerinden aylar geçti, mevsimler <laughs> geçti. Haliyle birçok seyahat, mobilite durumları da oldu. Ve şu soru çok geldi. Evde değilim ya da hani o kumbara neredeyse orada değilim. Ne yapabilirim? Bereket parasını benim yerime başkası koysa olur mu gibi sorular geliyor. Burada söyleyebileceğim şey ise şu. E, hani bir tatilde olabilirsiniz. Çantanızın, cüzdanınızın dokunmayacağınız ve hani unutmayacağınız, karıştırmayacağınız bir köşesine ayırın bereket paranızı gene aynı niyetinizi koyarak. Eve döndüğünüzde yine kumbaranıza o parayı başka bir bereket gününde ekleyebilirsiniz. Peki illa para mı koyacağız bununla alakalı derseniz, hayır, para olmak zorunda değil. Bir banka hesabı açabilirsiniz ve bereket günlerinde üzerine ekleyerek devam edebilirsiniz. Bir birikim hesabı olabilir bu. Altın alabilirsiniz, döviz alabilirsiniz. Hele hele yani ev almak gibi büyük amaçları olanlar için bunu bir şekilde koruyacak, paranızın değerini kaybetmeyecek şekilde saklamak da çok önemli. Buradaki seçim tamamen size kalmış durumda. Nasıl istiyorsanız, gönlünüzden nasıl geçiyorsa bu şekilde ilerleyebilirsiniz. Ben her ayın başında Instagram'da bereket günlerini bir takvim olarak yayınlıyorum aslında. Hani kolaylık olsun diye, herkes kaydetsin diye.
E, ve bunları yayınladıktan sonra da bazen şöyle dönüşler geliyor. Aha bugün de, yani bu ay bereket günü benim doğum günüme denk geliyor. Ne güzel değil mi deniliyor. Ve gerçekten de ne güzel olduğunu söyleyebilirim. Çünkü bu şu anlama gelir. Demek ki bütün yıl, bir yıl boyunca bir dahaki doğum gününüze kadar bu bereket enerjisindesiniz ve tüm yıl bereket sizinle diye düşünebilirsiniz. Tabii burada parayla ilgili bir negatif kök inancınız var mı? Bir onlara bakmakta da fayda var. Onları toparlayabildikçe, düzeltebildikçe, pozitife geçirebildikçe de daha çok böyle bereketin geldiğini, paranın size aktığını göreceksiniz. Bir bereket günü geldi, sizin aklınıza o iş girdi, bu iş girdi derken unuttunuz para koymayı. Ne yapacağız? Ertesi gün koysam olur mu? Gece on iki buçukta koysam olur mu? Şeklinde çok mesaj geliyor. E, bence bunu koymayın. Bir sonraki bereket gününü bekleyin. Çünkü bereket enerjisi ve bir sonraki günün enerjisi dokuz oluyor çünkü. dokuz enerjisi birazcık farklı. Farklı konseptler. O gün artık hani belki biriktirdiklerinize yardım etmek, insanlara dokunmak, bir şekilde bütünün hayrına bir şeyler yapmak güzel bir adım olabilir. Ama aynı bereket frekansı olmayacağı için bir sonraki bereket gününü bekleyebilirsiniz. Bir de özellikle ay ay kapanan bir şey değil bu. Yani Kasım ayının son bereket gününü yakaladıysanız ilk gelmiş biri olarak oradan başlayın. Bir sonraki ayı beklemek zorunda değilsiniz. Ve özellikle her ay üstüne koyarak devam ediyorsunuz. Sonuçta amacı bir ev almak olan bir insan için bunu hani belki yıllarca biriktirmek gerekebilir. Peki bir de mesela bu şeyi nasıl ev alacağız? Ya oraya ben bir lira bir lira koya koya nasıl ev alacağım diyen çok kişi oluyor. Bunu gerçekten öyle düşünmemek gerekiyor. Oradaki amaç o bereket enerjisini çekmek. Yani evet, siz orada belki bir lira koyuyorsunuz ama yarın bir gün size bir ödeme geliyor beş yüz lira. Öyle öyle hani böyle sürpriz gelen ödemeleri de aslında bir kenara koymakta fayda var. Böylelikle bereket paranız çoğalıyor. Bu arabada oluyor, evde oluyor daha sonrasında. Önemli olan burada berekete nasıl baktığınız. Bu arada bereket demişken ben size bereket kavanozumu da göstermek istiyorum. Bu benim yıllar önce, belki on yıldır tuttuğum kavanozum. Bu sadece yerde bulduğum paraları içeriyor aslında. Orada bulduğum paraları bir şekilde eve geliyorum, yıkıyorum, <laughs> dezenfekte ediyorum ve bunun içine koydum. Hatta şurada bakın bir dolar var. Bunu balayında falan bulmuştum. Böyle çok çeşitli yerlerden değişik değişik paralar bulduğum oldu. Bunlar bana aslında bereketin ne kadar yanımda olduğunu ve evrenin bana nasıl mesajlar verdiğini, bazen yerdeki bir parayla, bazen küçük bir ikramla bereketin beni bulduğunu böyle bir şey yapıyorum. Oh, bereket benimle diyorum, teşekkür ediyorum ve alıyorum. Eskiden annem şey derdi, sakın yerden para alma, çok kirli olur, şey olur, böyle alınmaz derdi. Ama böyle hani bir lira, beş kuruş, on kuruş kimseye dokunacak şeyler olmadığı için bunlar bence bir bereket göstergesi. Ben teşekkür edip alıyorum ve bu şekilde biriktiriyorum. Bu kavanoza baktığımda da bereket enerjisinin ne kadar benimle olduğunu hatırlıyorum aslında ve beni çok yükseltiyor. Şimdi bu videoyu çekerken yazdım size, sorularınız <laughs> varsa gönderin hadi bakalım diye. Şimdi bir de Instagram'a bakalım ne sorular gelmiş. Bereket günü gayet iyi giderken bir anda işler tersine döndü ve o günlerde benden para çıkmaya başladı.
Bunu da duyuyorum. E, genelde çok olumlu dönüşler oluyor ama bunu da söyleyenler de bu şu anlamı geliyor. sekizinci çakra, yani bu sekizi temsil eden alan sizde negatife dönmüş olabilir. Orada daha önce de söylediğim gibi parayla ilgili kök inançlarınıza bir bakmak lazım. Yani neler diyorsunuz da siz o parayı bir şekilde itiyorsunuz ya da gelmesini engelliyorsunuz. Ha, para olursa sağlık olmaz, işte para olursa düzenim bozulur vesaire. Hani bir bakmak lazım orada ne düşünüyorsunuz ve nasıl bir inanışınız var. Onları toparlayıp bir olumluya geçirdiğinizde gerçekten bunun düzeldiğini göreceksiniz. Yine alma verme dengesi burada çok önemli. Gereğinden fazla vermek, gereğinden fazla almak, gereğinden fazla hırs yapmak, bunların hepsi bu para alanını, bereket alanını negatife dönüştüren inançlar. O yüzden onları da törpülemekte fayda var. Şimdi bereket günü paralarınız çoğaldıkça, ki daha da <laughs> çoğalsın, bunu bütünleyebilir miyiz? Bu paraları sayabilir miyiz diye sorular da geliyor. Tabii ki sayabilirsiniz. E, ve bütünleyebilirsiniz. Sonuçta hani belli şeyler olunca bu, bu bardak bir yerde dolacak ya da bu kitap bir yerde şişmeye başlayacak. Bunu bir banka hesabına geçirmek ya da altına çevirmek, dövizle çevirmek de bir yöntem. E, bunu ne kadar çok böyle hani e, bütünlerseniz o kadar da hatta gördükçe, saydıkça belki daha da mutlu olup bereketin ne kadar sizde olduğunu da fark edebileceksinizdir. Bir diğer soru, bereket paramızı bozmak zorunda kaldıysak yeniden aynı niyetle başlayabiliriz değil mi? Yani bozmamanızı tercih ederim ama mecburen bazen hani kapıya bir ödeme gelir, çok acil bir ihtiyaç çıkar. Tabii ki insanlık hali, bunu kullanmak durumunda kalmış olabilirsiniz. Yine aynı niyet ya da belki sizin için o dönem daha böyle önemli olabilecek bir niyet ederek yakaladığınız bereket gününden tekrar devam edebilirsiniz. Çok gelen sorulardan bir tanesi de şu: niyetimizi nasıl yapmalıyız? Örneğin ev istiyorsak bu niyetimizi nasıl yapabiliriz? Yani sadece berekete niyet ediyorum, bereket bolluk benimle olsun, işte erzağım, bereketim çoğalsın diyebilirsiniz. Bu bir yöntem. Hedef koyduysanız imgeleme açısından daha iyi aslında. Örneğin bu bir evse, e, hayalimdeki eve sağlıkla, mutlulukla, huzurla kavuşmak için berekete niyet ediyorum diyebilirsiniz örneğin. Ama bu çok kişisel bir şey, yani tamamen sizin kararınız, tamamen sizin kalbinizden geçen şeyler. Ona göre bakmakta fayda var. Tabii eve niyet edince o imgeleme dediğimiz şey de şu: kendinizi o evde yaşarken, o evde vakit geçirirken, bir şeyler yaparken gerçekten hayal etmeniz çok önemli. Hani bazıları kendine bir şeyi yakıştıramaz ya da yok ya bize olmaz der. Buradaki o inanıştan tamamen çıkıp örneğin bahçeli bir ev istiyorsanız o toprağa ayağınızın bastığını, o yağmurun yağdığında oradan gelen böyle bir toprak kokusunu, o güzel e, fresh kokuyu bir şekilde hissetmenizde, onu hayal etmenizde çok fayda var diyebilirim. Soru değil ama bir de yorum gelmiş. Bereket günü bitmeden son yirmi dakikada yakalayıp ev alma niyeti edip cüzdandaki son kağıt para lazım olur deyip kıyamama ve tek bozuk para olan beş kuruşu kenara atmama kaç puan diye.
Ben gerçekten fark etmez. Bütçe önemli değil. Orada önemli olan niyetiniz ve ufacık bir sembolik bir şey koymak. Onun için gönlünüzü ferah tutun. Bereket, sağlık sizinle olsun diyebilirim hepiniz için. Bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olmayı ve yeni videolardan haberdar olabilmek için de bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.